Siyasete bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretini tamamladı ve Türkiye'ye döndü. Aralarında Beyaz TV Genel Yayın Koordinatörü Osman Gökçek'in de bulunduğu gazeteciler uçakta gündeme dair önemli sorular sordu Erdoğan'a. Mesela muhalefet partilerinden Cumhur İttifakı'na katılmak isteyen olursa kapı açık mı? Ya da ne olacak bu elektrik faturaları? İşte bu soruların yanıtları.
KDV indiriminin fiyatlara yansımadığı eleştirilerine yanıt verdi. Öyle veya böyle fiyatlar inecek dedi.
KDV indirimi sonrası bazı ürünlerde fiyatlar belli oranlarda düştü. Öyle veya böyle inecek. Bir defa vatandaşımızı bunlara ezdirmeyeceğiz. Fiyat indirimi devam etmezse biz bunların üzerine çok farklı bir şekilde gideceğiz. Biz nasıl KDV'yi 7 puan indirdiysek buna ek olarak sizden de burada en az %7 fiyat indirimi bekliyoruz dedik. Ki bu toplamda 14 puan eder. Onlardan da daha sonra bu istikamette açıklamalar aldık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti dönüşü uçakta önemli açıklamalar yaptı. Beyaz TV Genel Yayın Koordinatörü Osman Gökçek'in de aralarında bulunduğu gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Kılıçdaroğlu'nun elektrik faturamı ödemeyeceğim açıklaması soruldu.
Bir siyasi partinin genel başkanı ben elektrik faturasını ödemeyeceğim diyorsa bu ne anlama gelir? Sen elektrik faturanı ödemezsen yapılacak işlem nedir? Elektriğin kesilmesidir.
Elektrik faturaları ile ilgili çalışma yapıldığını hatırlattı, kabine toplantısını işaret etti.
Bu konuyla ilgili Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız hazırlıklarını yapıyor. İnşallah kabine toplantısında etraflıca görüşüp açıklamamızı bütün detaylarıyla yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a altı muhalefet liderinin bir araya geldiği toplantıda soruldu. Osman Gökçek'in ileride bu altı muhalefet partisinden Cumhur İttifakı ile birlikte olmak isteyenlere kapınız açık mı sorusuna net bir dille yanıt verdi.
Haşa, öyle bir şey olur mu? Böyle bir şeye benim kendi tabanımda müsaade etmez. Bir defa Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini bu milletin kendisi getirmiştir. Bunu kabul etmeyenler en başta millet iradesine saygısızlık yapıyor demektir. Tabii bunların bir araya gelmeleri manidar. Açıklama yapacakları tarih niye 28 Şubat? Bu da garip. Öbür taraftan HDP'yi çıldırtıyorlar. Oldu olacak onu da alın yanınıza. Bunlar daha çok bir araya gelirler ama bunlardan bir şey çıkmaz.